Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün orucu bozan ve bozmayan tedavi yöntemleri üzerinde duracağız. Zira günümüzde tıp ilminin ilerlemesiyle beraber birçok yeni tedavi yöntemi ortaya çıkmıştır ki bunlar orucu bozup bozmadığı merak edilmektedir. Biz bugün burada ele alacağımız cevapları Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din İşleri Yüksek Kurulu'nun verdiği fetvalar ve mütalalar çerçevesinde alacağız. Bu konudaki farklı ihtilaflara fazla değinmeyeceğiz. Önümde bilgisayarımda soruları ben hazırladım. İnşallah sorulara bakıp o sorular üzerinde kısa kısa paylaşımlarda, cevaplarda bulunacağım. Birinci sorumuz damlalar, kulak damlası, burun damlası, göz damlası orucu bozar mı? Bu üç damlada her ne kadar içinde damlalar su, sıvı gibi dahi olsa yeme, içme sayılmadığı için oruç bozulmaz. Zira oruç yeme, içme, cinsel ilişki ve bu kapsama ve bu anlama gelen hususlarla bozulmaktadır. Bu damlalar yeme içme sayılmadığı için oruç bozulmaz. Örneğin göz damlası. Göz damlası damlatıldığı zaman gözün kapatılmasıyla beraber bir kısmı dışarı akmakta, diğer kısmı ise göz ile burun boşluğu arasında genelde emilmektedir. Bir kısmı belki tat itibariyle boğaza kadar da inebilmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sürme çektiğini oruçluyken biliyoruz. Ve sürmenin dahi tadının boğaza kadar gelebileceğini, hissedilebileceğini biliyoruz. Yine kişi banyo yapabilir, suya girebilir, abdestini yıkayabilir. O esnada o suyu yüzünü yıkamasıyla beraber gözüne çok az bir miktar dahi olsa suyun girme ihtimali var. Bunlar orucu bozmaz. Kulak damlası ise kulağa damlatılan damla genelde kulak ile boğaz arasında bir zar bulunmaktadır ki bu boğaza gidilmesini engellemekte. Ama yine de o akış esnasında genelde her ne kadar o boşluklarda emilse dahi tadı varabilir. Bu noktada yine bu oruca zarar vermemektedir. Burun damlası da aynı şekilde oruca zarar vermemektedir. Bu konuda şöyle bir kıyas yapılmakta. Kişi abdest aldığında ağzını yıkadığı zaman ağızda bir rutubet kalmaktadır ki o rutubet, o yaş boğazda da hissedilmekte o nem ve bu orucu bozmamaktadır. Veya misvak kullanımı orucu bozmamak, çok az bir miktar dahi kırıntı da olsa mideye gidebilmekte. Buna kıyas yapılarak bu damlaların çok az bir miktarının boğaz aracılığıyla aşağı inebileceği ve diğerlerinin genelde hep kanallarda emileceği söylenmekte ve bu anlamda özellikle yeme içme sayılmadığı için de orucu bozmayacağı ifade edilmektedir. Burun spreyi aynı şekilde o da orucu bozmaz. Yalnız kulak yıkattırılması hususunda kulak yıkattırıldığı zaman bazen kulak zarı delik ise ve oradan mideye su gidebiliyorsa, gidiyorsa bu durumda oruç bozulur. Diğer sorumuza geçiyorum. Diğer sorumuz fitil kullanmak, lavman yaptırmak orucu bozar mı? Gerek önden gerek arkadan yapılan, konulan fitiller orucu bozmaz. Mantıkta bu çünkü yeme içme kapsamına girmemektedir. Lavman yaptırmada ise eğer vücuda su, yağ ve benzeri sıvılar verildiğinde bunlar hemen boşaltılıyorsa başkanlığımızın fetvasına göre bu oruç bozulmaz. Ama orada bekletilip vücuda su emilmesi sağlanıyorsa bu durumda bu lavman orucu bozar. Diğer sorumuza geçiyorum. Astım hastalarının kullandığı sprey ve astım ilacı orucu bozar mı? Bu da günümüze ait yeni meselelerdir ki eski konu kitaplarımıza baktığımız zaman doğrudan bunlarla ilgili hususları bulamamaktayız. Bu anlamda başkanlığımızın fetvası bunun zerrecikler halinde ağza, boğaza yayıldığı, yeme içme kapsamına girmediği, bu anlamda orucu bozmayacağı ifade edilmektedir. Bu konularda farklı fetvalar da olabilir. Ama başkanlığımızın görüşü bu noktada orucu bozmayacağı, hele hele bunun dışında başka bir hastalığı yoksa, nefes alması noktasında onu rahatlatıyorsa başkanlığımız fetvasına göre rahatlıkla bu spreyi kullanabilir, orucunu tutabilir. Diğer bir sorumuz, trombosit temini için kan vermek orucu bozar mı?
Kandaki trombosit normal kan verme yoluyla bir de aferez cihazı vasıtasıyla elde edilmektedir. Eğer kan verme şeklinde ise kanın alınması ve o şekilde trombosit verme şeklinde ise zaten burada bedene, vücuda alınan herhangi bir şey yoktur ki orucu bozmaz. Ancak aferez cihazı vasıtasıyla kan alındıktan sonra trombositler ayıklanıp tekrar kan verildiğinde bir kan verme işlemi var. İki, kanın pıhtılaşmaması için serum verilmektedir. Aferez cihazı vasıtasıyla alınan trombositlerde hem kan alma var hem de serum alma olduğu için oruç bozulur. Bu sebeple trombosit verecek olan kimselerin Ramazan ayında eğer aferez cihazı vasıtasıyla verecekse iftardan sonra vermesi. Yoksa gün içinde verecekse normal kan verme şeklinde verirse bu şekilde kan vermesi tavsiye edilir ki bu şekilde orucuna bir halel gelmemiş olur. Diğer bir sorumuz endoskopi ve kolonoskopi yaptırmak, makat ve ferçten ultrason çektirmek orucu bozar mı? Endoskopi ağız yoluyla mideye cihaz sarkıtılmakta. Kolonoskopide ise makattan cihaz bağırsaklara doğru cihaz gönderilmekte. Her iki işlemde de incelenecek alan su ile temizlenmektedir. Bu sebeple her iki yöntemde de su, yağ ve sıvılar veriliyorsa oruç bozulur. Ancak bunlar verilmiyorsa oruç bozulmaz. Makattan ve ferçten ultrason çektirmede ise eğer sindirim sistemine su, yağ ve benzeri bir şey gönderilmiyorsa bu durumda yine oruç bozulmaz. Diğer bir sorumuz idrar kanalının görüntülenmesi, kanala ilaç akıtılması orucu bozar mı? İdrar kanallarına giren cihazlar ve oraya akıtılan ilaçlar orucu bozmaz. Zira bu ilaçlar yeme, beslenme manası taşımamaktadır. Damardan verilen radyoaktif madde orucu bozar mı? Bazı hastalıkların teşhisi amacıyla hastalara damar yoluyla besleyici niteliği olmayan radyoaktif madde verilmektedir ki beslenme amacı taşımadığı için dolayısıyla oruç bozulmaz. Biyopsi yaptırmak orucu bozar mı? Biyopside vücuttan bir parça doku, zedelenmiş doku alınmaktadır ki vücutta herhangi bir şey enjekte edilmemekte, verilmemektedir. Vücuttan bir parça alınmaktadır ki biyopsi orucu bozmamaktadır.
Diğer önemli bir sorumuz, kalp hastalarının kullandıkları dil altı hapı orucu bozar mı? Bu da günümüze ait yeni bir konu ki farklı mütalalar olan, farklı görüşleri olan bir konudur ki genelde bu sorulara cevap verirken aslında diğer fetva merkezleri, diğer ülkelerin fetva komiteleri, heyetleri de genelde başkanlığa yakın fetva verdiklerinde görüyoruz. Ama bu konuda farklı görüşü olan alimler, fetva merkezleri de olabilmektedir. Kalp hastalarının kullandıkları dil altı hapı kalp krizinin önlenmesi için dil altına konmakta, boğazdan gitmemekte, doğrudan kana karışmakta, başkanlığımızın fetvasına göre orucu bozmamaktadır. Burada şunu özellikle vurgulamayı önemsiyorum. Bu tedavi yöntemlerinde alınan ilaçlar vesaire eğer kullanılması zaruri ise zaten kullanılsın. Ama özellikle dil altına alınan bu hap örneğin zaruri bir alınım söz konusu değilse, iftardan sonra alınabiliyorsa ihtiyaten iftardan sonra almak daha uygundur. Ama kalp rahatsızlığı varsa ve kullanması gerekiyorsa oruç esnasında da kullanmasında bir sakınca yoktur. Doğrudan kana karışmakta. Dolayısıyla orucu bozulmamaktadır. Aşı olmak, iğne yaptırmak orucu bozar mı? Daha önce bu konuyu ele almıştık uzun uzadıya. Aşıları ve iğneleri iki kısma ayırıyoruz. Besleyici niteliği olan, gıda niteliği olan iğneler orucu bozar. Serum orucu bozar, vitamin iğnesi orucu bozar. Ancak besleyici niteliği olmayan aşılar, ondan sonra ağrı kesiciler ve insülin iğneleri veya diş çekiminde dişin ağrısı olması için kullanılan o iğneler orucu bozmaz. Diğer bir sorumuz, diyaliz uygulamalarında oruç bozulur mu? Diyaliz iki çeşit diyaliz uygulaması var. Biri periton diyaliz, birisi de hemodiyaliz. Periton diyalizde özel solüsyonlar kullanılmakta. Yani sıvılar alınmakta. Hemodiyalizde de yine bir taraftan hastanın kanı alınmakta, hastanın kanı filtre edilmekte, zararlı maddeler alınmakta ve yine genelde bazı sıvılar eklenerek tekrar kan hastaya verilmekte. Burada hem kan verme söz konusu hem sıvılar söz konusu. Dolayısıyla bu diyaliz uygulamaları orucu bozacağını söyleyebiliriz. Burada ayrıca şunu söylememiz gerekir. Diyaliz hastaları genelde böbrek hastaları kimselerdir. Böbrek hastası olan kimselerin gün içerisinde zaten su kullanmaları gerekiyor. Dolayısıyla bu hastaların zaten oruç tutmaması gerekiyor. Eğer iyileşme durumu olursa ve iyileşirse sonradan kaza ederler. İyileşme durumları olmazsa da fidyelerini verirler.
Diğer bir sorumuz, anjiyo yaptırmak orucu bozar mı? Anjiyo teşhis ve tedaviye yönelik bir uygulamadır ki bu anlamda damarların görünür hale gelmesi için sağlayan bir madde damar içine bir ilaç verilmektedir. Beslenme, yeme, içme sayılmadığı için anjiyoda orucu bozmamaktadır. Diğer bir sorumuz, oruçlu iken kan vermek ve vücutta kan almak orucu bozar mı? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi de hacamat yaptırmıştır. Vücudundan kan aldırmıştır. Kan aldırmak orucu bozmaz. Ancak vücuda kanın alınması ise beslenme olduğu için, vücuda verilen bir güç, kuvvet ve beslenme sayıldığı için vücuda kan almak ise orucu bozar. Eğer bir insan vücuda kan alacak kadar hastaysa bu insan zaten hastadır. Oruç tutması beklenmez zaten bundan. Merhem, ilaçlı bant, nikotin bandı orucu bozar mı? Vücuda deriye sürülen yağ, merhem gibi şeyler süzülmekte ve derin altına gitmekte. Bunlar orucu bozmaz. Zira bunlar ağızdan veya doğrudan bir gıda manası taşımamakta. Sadece yağ veya merhem veya nikotin bandındaki o şeyler derinin üstünden deriden süzülerek içeri girmekte. Bunlar orucu bozmamaktadırlar. Yeme, içme, beslenme sayılmamaktadırlar. Diğer bir sorumuz, oruçlu iken böbrek taşı kırdırmak orucu bozar mı? Oruçlu bir kimsenin vücuduna gıda verici bir madde enjekte edilmeden böbrek taşını kırdırıyorsa sadece böbrek taşı kırdırmayla oruç bozulmaz. Hatta böbrek taşının kırdırılması esnasında kanamanın olması da oruca zarar vermemektedir. Anestezi orucu bozar mı? Anestezinin çeşitleri var. Lokal anestezi, bölgesel anestezi ve genel anestezi. Lokal anestezide sadece anestezi verilmektedir ki örneğin diş çekiminin yapılmasında ağrısı olması verilen anestezi veya lokal diğer anesteziler sadece anestezi verilmektedir ki bu orucu bozulmaz. Ama bölgesel ve genel anestezide ise serum verildiği için serum sebebiyle oruç bozulmaktadır.
Akupunktur tedavisi orucu bozar mı? Bu işlemde tedavi maksatlı vücudun belli yerlerine iğneler konmaktadır ki vücuda herhangi bir şey girmemekte, enjekte edilmemekte. Dolayısıyla akupunktur tedavisi oruca zarar vermez. Değerli kardeşlerim, bugün özellikle günümüzdeki tedavi yöntemlerini, sıkça sorulan, akla gelebilen tedavi yöntemlerini ele aldık. Orucu bozup bozmayacaklarını ifade ettik. Bu hükümler daha çok başkanlığımızın verdiği fetvalardır. Tabi bu soruların çoğu günümüze ait olduğu için eski mezheplere ait kitaplarda, mezhep imamların görüşlerinde doğrudan bunları bulamamaktayız. Bazen o görüşlere kıyas edilerek, bazen tıbbın yeni verilerini, yeni bilgilerini esas alarak günümüzde içtihat edilerek bu konulara fetva verilmektedir. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin, sıhhat, afiyet versin. Rabbim hepimizi muhafaza eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.